Sizin sistemlerinizi inceliyoruz. Burada tam camın önünde bir sistemimiz var. Oyun oynarken rahatsız etmiyorsa gayet güzel bir sistem. Ayrıca sana da kesinlikle masa üstünü düzenlemeni tavsiye ediyorum. Oğlum bu resmi makamlarda bulunan bayraklardan değil mi? Bu ne? Yani yastığın üstünde mouse, bir şey falan izliyorsun sanırım. Koltuk. Güzel. <laughs> Güzel. Beyaz ve siyah bir tema oluşturmuş. Gayet düzenli bir masaüstü var. Altta ses sistemi. Kolu var da konsolu göremedim. Gayet güzel, hoş bir sistem. Burada yere yakın bir ekran var. Evcil hayvan için mi? Konsolu var sanırım burada. Bir çizim yok. Ama sistem yani tip olarak güzel duruyor ama tam olarak ne yaptığını anlayamadım. 3 ekranlı bir sistem. Burada konsol var. Yayın yapıyor musun? Yukarıda kocaman bir televizyon var. Buna da bağlı mı? Bağlıysa güzel film izlenir burada. Burada demiş ki daha üstü çıkmaz. Işıklı yollamış. Teşekkür ederim bunun için. Fena değil. Güzel dur bir sistem. Geçenki videoda bundan bahsediyordum. Gayet güzel, hoş bir sistem. Burada bir direksiyonlu bir sistemimiz var. Hoparlör mü bunlar? Ya merak ettiğim bu. Siz bu direksiyonu kullandığınızda klavye kullanabiliyor musunuz? Sistemlerinizi yukarıdaki linkten yollayabilirsiniz.